Sevgili Sevdiye. Türkçe kökenli olan isminiz seven, sevgi duyan, aşık anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Kendi içinize dönük umursamaz bir görünüm sergiliyorsunuz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Adınız size bağımsız, açık sözlü, pratik bir yapı kazandırıyor. Kendi başınıza çalışmak ya da bir ilgi alanını organize etme fırsatlarının olduğu ve kararlarınızın dikkate alındığı otoriter pozisyonlarda olmak istiyorsunuz. Finansal olarak başarılı olmak istiyorsunuz ve yatırımlara, hisse senetlerine ilgi duyuyorsunuz. Tutarlı, istikrarlı, kararlı, yetenekli ve verimlisiniz. Ancak fikirlerinizi ifade etmede her zaman incelikli değilsiniz. Sanata ve müziğe olan ilginiz bu faaliyetleri nasıl uygulanabilir finansal fırsatlara dönüştüreceğinize odaklanmıştır. Bazen diplomatik olmanız kolay olmadığı için başkalarıyla yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. Baş bölgeniz bölgesinde gözler, kulaklar, sinüsler veya dişlerle ilgili sağlık sorunları olabilir. Ayrıca gerginlik kadın üreme organlarını da etkileyebilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Epeyce kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.
Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.